Herkese selamlar arkadaşlar, merhabalar. Geldik YKS soru çözümümüze. Bakalım bugünkü sorumuzda bizlere neler vermiş? Tabii ki her zaman önceliğimiz nedir? Sorulardan başlamaktır. Bakalım bize demiş ki, which of the following, hangisi doğrudur? Ne hakkında? Memeliler hakkında hangisi doğrudur? Yani acaba ne yapıyoruz? Demek oluyor ki şıklarda true false yapıyorsun. Peki hangisi doğrudur yine ne hakkında? Memelilerin biyolojisi hakkında. Bu sefer özel bir yere dikkat edeceksin true false'unu yaparken. Özellikle memelilerin biyolojisi hakkında hangisi doğru kısmına dikkat etmemiz gerekiyor. Ve geldik. What is passage? Pasajın esasen ne ile ilgili olduğu noktası. Main about, yani tüm metne odaklanman gerekiyor. Tek metnin bir yerine bakarak değil diyor bana. Peki bakıyorum şimdi. Diyor ki memeliler have spread, ne yapmışlar? Yayılmışlar. Başarılı bir şekilde yayılmışlar. Tüm dünyaya yayılmışlar ve hatta fethetmişler. Böyle ekstrem, böyle nasıl diyeyim? Zor, yaşanması zor ya da ekstrem yaşam alanlarını, işte çöl ya da kutuplar gibi yaşam alanlarını, ekstrem yaşam alanlarını bile fethetmişler memeliler. Peki in spite of, neye rağmen? Tüm dış çeşitliliklere rağmen onlar sayısız özelliklere sahipmiş ama nasıl? In common, ortak. Memeliler son derece iyi bir şekilde gelişmişler. Omurgalı hayvanlardır. Son derece iyi bir şekilde gelişmiş omurgalı hayvanlardır. Onların sabit vücut sıcaklığı, sabit olan vücut sıcaklığı sağlarmış onlara bir yaşam. Büyük ölçüde bağımsız, sıcaklığın bağımsız olduğu, yani çevrelerindeki alanın sıcaklığının bağımsız olduğu bir büyük ölçüde bir yaşam alanı sunarmış. Onların sabit vücut sıcaklığı. Peki sonrasında da büyük ölçüde bağımsız olduğundan bahsettik. Onlar başarırlarmış, elde ederlermiş sabit bir vücut sıcaklığı ney vasıtasıyla? Yüksek bir gıda alımı vasıtasıyla. Tamam, neye kıyaslandığında? Neye kıyaslandığında? Reptiles, sürüngenlere, örneğin sürüngenlere kıyasla yüksek bir gıda alımı vasıtasıyla sabit bir vücut sıcaklığına ulaşırlarmış. Ve ney vasıtasıyla? Bakın artan bir metabolizma oranıyla, arttırılmış artan bir metabolizma oranıyla. Uzun bir solunum, uzun solunum neye özgü? Bakın memelilere özgü uzun solunum ne sağlarmış? Vücut hücrelerine etkili bir şekilde oksijen sağlarmış. Kalpleri içeriyormuş iki tane Ne içeriyormuş? Atrium, iki tane atrium, iki tane de ventrikül içeriyormuş. İki tane atrium, iki tane de ventrikül içeriyormuş kalpleri. Bunlar da neymiş? Tamamen birbirlerinden ayrı olan iki tane atrium ve iki tane ventrikül içeriyor. Bu ne sağlıyor bize? Oksijen zengini ve oksijenin az ya da böyle eksik noksan olduğu kanın karışımını sağlıyor. Tüm memeliler kim hariç? Demiş ki yumurta böyle yumurtlayan monotremler hariç, yumurtlayan monotremler hariç tüm memeliler canlı bir doğum yaparlarmış. Canlı yavru doğururlarmış. Hamilelik boyunca fetüs neye bağlıymış? Dolaşım sistemine bağlıymış. Dişinin dolaşım sistemine bağlıdır. Ve ne sağlanırmış? Besinler bu şekilde sağlanırmış. Ne vasıtasıyla? İşte plasenta ve göbek bağı sayesinde besinler sağlanırmış. Oksijenin ve karbondioksitin değişimi de ayrıca da bu yol vasıtasıyla, yani yine işte burada bahsettiği yol kullanılarak plasenta ve göbek bağı vasıtasıyla bunları kullanarak meydana gelirmiş. Şimdi değişik güzel bir metindi. Peki bakalım şimdi şıklarda bize neler söylüyor? Hangisi memeliler hakkında doğrudur? True false yapacağız biz burada tamamen. Peki bakıyorum, demiş ki as a result of, neyin sonucu olarak farklı yaşam alanlarında yaşamayı benimsemenin sonucu olarak onların fiziksel görünümleri farklılaşmış. Yani farklı yerlerde yaşadıkları için mi farklı görünüşlere sahip? Öyle bir şey dedim mi? Sadece farklı yerlerde yaşamayı başarmışlar dedim. Ama buna bağlı olarak olduğunu söylemedim. Bak bu yanlış bir yorum olur. Gitti. Sürüngenlere kıyasla memeliler tüketirlermiş daha fazla. Ne tüketirlermiş? Gıda. Ne yapmak için? Onların vücut sıcaklıklarını sürdürmek için. Evet, bak bunun aynısı nerede geçti? Hemen gel göstereyim sana. Onlar dediğim ki memelilerden bahsediyorum. Onlar başarırlar, sabit bir vücut sıcaklığı başarırlar. Ne vasıtasıyla? Gıda alımı ve artan bir metabolizma oranıyla. Değil mi? O zaman ben bu ifadeye vücut sıcaklıklarını sürdürmek, devam ettirmek, korumak diyebilir miyim? Evet, bak güzel bir cümle oldu. Bu bir kalsın. Peki. Onların zengin oksijen kanı, yani oksijence zengin bir kanları sayesinde onlar ne yapıyorlarmış? Yavrularını besliyorlarmış. Hayır, bu sayede besliyorlar demedim. Sadece plasenta ve göbek bağıyla beslediklerini, hani besinlerin bu şekilde ulaştığını söyledik.
Onların arttırılmış metabolizma, artmış metabolizma oranı yardım etmiş. Ne yapmaya? Son derece karmaşık gelişmiş hayvanlara. Hayır, bu sadece neye yardım ediyordu? Vücut sıcaklıklarına yardım ediyordu. Korumalarına, sabit kalmasına. Gitti. Onlar share paylaşırlarmış birkaç benzerlik sürüngenlerle. Sürüngenlerle bir benzerlikten değil, compare'a girmiştim. Compare diye vermiştim. Bir kıyas yapmıştım. Bu da gitti. Cevabım ne olmalı? Bursa. Geldim ikinci soruma. Bana demiş ki memelilerin biyolojisi hakkında hangisi doğrudur? Peki monotremler, bak monotremle ilgili sadece şurada bir soru geçmişti. Ay niye ben bunu başta büyütmedim yahu? Yumurtlayan monotremler hariç tüm memeliler canlı bir doğum yapıyorlardı. Peki bakalım burada ne söylüyor? Monotremler memelilerin bir türüdür. Canlı bir yavru doğuran. Hayır, bunlar hariç demiştim. O zaman gittim. Memelilerin kalbinin yapısı yardım edermiş. Neye? Karışmasına. Oksijen zengini ve oksijen eksikliği olan kanın karışmasına yardımcı olurmuş. Şimdi bakın benim burada söylediğim ifade iki tane atrium ve iki tane ventrikum içeriyordu. Doğru mu? İki tane atrium ve iki tane ventrikül içeriyordu daha doğrusu. Bunlar da ne yapıyorlardı? Tamamen birbirinden ayırıyordu. Bu da karışmasını engelleyip önlüyordu. Şimdi benim için bu nasıl böyle bir şey yardım etsin? Engelliyor, önlüyor dediğim şey gitti. Memelilerin kalpleri eşsizdir. Hiç böyle bir eşsiz terimi kullanmadım ya da buna benzer bir şey kullanmadım. Gittim. Uzun solunum ne özelliğiymiş? Özelliktir sınırlı. Sınırlandırılan ne için? Memelilerin bazı türleri için. Son derece yani şimdi baktığım zaman ben böyle bir şey söyleyebilir miyim? Uzun solunum memeli türlerine özgü bir özelliktir. Uzun solunum bunlarla sınırlandırılmış. Memelilerin bazı türleriyle sınırlandırılmış. Memeli türlerine özgüdür diyebilir miyim? Böyle bir şey var mı? Hayır. Böyle bir şey de sınırlandırılmış bunlara özgü diyemem. Gitti. Fetüs, bir dişi içerisindeki fetüs ne yapabilirmiş? Hayatta kalabilirmiş. Ne sayesinde? Plasenta ve göbek bağı sayesinde. Evet, zaten bize aslında bunu söylemişti. Dedi ki hamilelik boyunca fetüs bağlanıyordu dolaşım sistemine, dişinin dolaşım sistemiyle ilişkilendiriliyordu. Buna bağlıyordu ve ne sağlanıyordu? Bir gıda arzı sağlanıyordu. Plasenta via vasıtasıyla, aracılığıyla ve göbek bağı aracılığıyla diyordu. O zaman direkt cevabımı aldım geldim. Metinden işaretledim, geçtim. Main about sorusuna geldik. Main about yani bu aslında benim için best title bile olabilecek bir soru tarzı. Yani best title, main about bunların hepsi tüm paragrafı ilgilendirdiği için aynı şekilde çözülür. Tüm metne bakmam, tüm metne odaklanmam gerekir. Gezegendeki memeli çeşitliliği. Bakın çeşitlilikle ilgili bir tek Benim için ne geçti? Bakın, tüm dış çeşitliliklere rağmen tek geçen yer. Gitsin mi? Gitsin. Memelilerin dağılımı. Yani dünyada işte şu bölgede bu kadar memeli, bu bölgede bu kadar, bu bölgede bu kadar diye bir dağılımdan söz ettik mi? Gitti. Memelilerin ortak özellikleri. Hmm. Memelilerin ortak özellikleri diyebilir miyim? Bu bir kalsın. Çünkü işte bütün memeliler sadece biri hariç diye verdiğim bir ifade var. Tüm memelilerde işte vücut memeliler diye bahsediyorum. Nasıl vücut sıcaklıklarını koruduklarından, nasıl yavruladıklarından ya da işte hamilelik boyunca nasıl beslendiklerinden hepsi için bahsediyorum. Tek bir hariç diye bahsettim. O da zaten bir cümleydi gitti. Bu olabilir yani. Bu elimde bir kalsın. Farklılıklar. Memeliler ve sürüngenler arasındaki farklılıklar. Bak bunu diyemezsin. Niye diyemezsin? Senin için sürüngenlerle ilgili tek bir yerde, örneğin sürüngenlere kıyasla dediğim geçti. O zaman bu senin main about'un olamaz. Reproduction demiş ki memelilerdeki yeniden üretimin farkları demiş. Şimdi bu zaten hiç üretimle ilgili bir hani bu farklılıklar hiç diyemem. Zaten en mantıklı, en genel tüm metinde bahsedilen ifade benim için nedir? Ceyhan ifadesidir. Eğer çeldiricilere düşmezsek rahatlıkla yapabileceğimiz bir paragraf mıydı? Evet. Belki bilemeyeceğiniz çok böyle terimsel kelimeler olabilir. Mesela neyi bilemeyebilirsiniz? Tabii ki atrium işte ventricle onları bilmenize gerektiren ya da işte yumurtayı yumurtlayan monotrem bunları bilmenize gerek yok. Ya da ne bileyim plasenta bilmem ne bağı bunlar vasıtasıyla buraya X, Y de X, Y vasıtasıyla zaten sana yine aynı şekilde bunlar terimsel ifadeler, bunları bilmesen de olur ama onun dışında metin içerisinde çok böyle bilmediğimiz kelimeler yok. Gayet rahat anlayabileceğiniz bir metin ve şaşırtma ifadeleri aslında çok böyle çeldiriciye düşürecek bir şık da çok fazla yok. Eğer nerelere düşmezsek bize paragrafta işte eşsiz vermemiş, sınırlı vermemiş bu tarz ifadelere bana bunlar vermemiş ki deyip rahatlıkla eleyebileceğim yerler olduğu için bir çeldiriciye düşünmediği için rahatlıkla çözebileceğimiz bir paragrafta. Bir sonraki paragraf soru çözümümüzde görüşürüz hocalarım. Hoşça kalın.